Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz fıstık.
Hoş geldiniz.
Hanım ağam, Allah razı olsun. Hoş bulduk hanım ağam, Allah razı olsun.
Aldınız mı tabaklarınıza bir şeyler?
Çok teşekkür ederim. Her şeyimiz var.
Sağ ol hanım ağam, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Var mı eksiğiniz?
Sağ olun.
Sağ olun nineyim, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Her şeyimiz var.
Berat bak bu topu veriyorum masaların ortasında oynamayın ha. Vallahi patlatırım. Al. Sen ne istiyorsun?
Kırmızı kamyonet.
Kırmızı kamyonet. Al sana kırmızı kamyonet. Selahattin sen bebek istiyorsun.
Yok.
Ya. Şaka yaptım zaten. Bebek senin tabii. <laughs> Nasıl? Al hadi. Selahattin al sen bununla oyna. Bak topu mopu yemin ediyorum bu masaların etrafında oynamak yok Selahattin ha. Hadi bakalım. Al sen bunu da al.
Züleyha'cığım pastaları getirsinler mi kızım?
Getirsinler, getirsinler ablacığım.
Tamam.
Hadi.
Dur bakalım geliyor galiba pasta. Züleyha, yaş pastalar geliyor mu?
Geliyor, pastamız geliyor.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun, buyurun.
Hadi çocuklar.
Berat masaların etrafında top
Oyuncakları da al. Ah. Heh.
Hadi gelin.
oynamak yok tamam mı?
Heh.
Selahattin. Vallahi patlatırım topunuzu.
Oh.
Adnan, geç.
Hadi biz yaş pasta istiyoruz.
Geç geç geç. Koş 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 koş.
Gel anneciğim, gel. Adnan.
Hep toplaşın şöyle bakayım bir resim çekeyim.
Geç kızım. Geç kızım. Geç aradan. Üzüm de geldi. Üzüm de geldi.
Hadi geç geç.
Geç kızım.
Gel şöyle.
Nerede?
Al, al bak.
Herkes tamam mı? Herkes bana bakıyor ve gülüyor.
Hadi, hadi bak anneciğim, bak.
Hadi bak. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Hadi, hadi çocuklar.
Hadi üfle.
Hadi.
Bak, bak nineye.
Yazıyor, yazıyor. Yamanlarla Fekelileri yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yamanlar, Fekeliler ayrı oluyor.
Ver bakayım bir tane.
Yazıyor, yazıyor.
Delikanlı, ver bir tane de bize.
Yamanlarla Fekelileri yazıyor.
Yamanlar Fekeliler aile oluyor.
Yeğenim ver bir tane bakayım.
Yazıyor, yazıyor. Yamanlarla Fekelileri yazıyor.
Ver bana da ver bir tane.
Yamanlarla Fekeliler çocuklarının yaş gününü birlikte tertip ettikleri bir eğlenceyle kutladılar. Züleyha Yaman ile Fikret Fekeli'nin çocuklarla verdikleri samimi pozlar görenlere tam bir aile saadeti dedirtti.